Bugünden itibaren yepyeni bir hayat, yepyeni bir ümit sizi bekliyor. Ümidinizi hiçbir zaman yitirmeyin. Bugün 29 Mayıs, Arif Nihat Asya'nın muhteşem şiiriyle betimlediği "Sen de geçebilirsin yardan, anadan, serden, senin de destanını okuyalım ezberden. Haberin yok gibidir taşıdığın değerden, elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın, Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın" diye belirttiği 29 Mayıs'tayız. Bugün Arif Nihat Asya'nın sözüyle kendinize güveninizi tazeleyin. Her biriniz yeni fetihler, yeni zaferler elde edecek güçtesiniz, kudrettesiniz, imkandasınız. Bugün Gazze'de, Filistin'de, dünyanın herhangi bir yerinde zulüm varsa burada bize çok büyük bir pay düşüyor. Her birimiz Fatih gibi, Fatih Sultan Mehmet Han gibi cesur olmalıyız, yürekli olmalıyız, kendimize güvenmeliyiz. Her ne işle iştigal olursak olalım, onu en iyi şekilde yapmak için mücadele etmeliyiz. Biz böyle bir neslin evlatlarıyız. Atalarımıza layık olmak için kendimizi onların nesli olduğumuzu bilinciyle yetiştirebilmek için devamlı öğrenmeye açık, yeniliğe açık, ilme, irfana, bilime, teknolojiye açık olmalıyız. Bizler bu dünyayı yeniden yönetme imkanına sahip olursak eminiz ki çadırlarında kimsesiz çocuklar yanarak vefat etmeyecektir. Biz bu zulme asla ne sebep oluruz ne müsaade ederiz. Sevgili gençler, bu bilinçle bundan sonraki hayatınızda her birinize başarılar diliyorum. Aileleriniz büyük bir ümitle sizi bugünler için yetiştirdiler. Hem sizi hem sizler için mücadele eden, imkanlarını sarf eden üniversitemizi, öğretim görevlilerimizi, her birinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Allah yolunuzu, bahtınızı açık eylesin.
Rektör Vekilimiz Sayın Profesör Doktor Reşit Yıldız'ı sahneye davet ediyorum.
Buradan ölenlere Rabbimden rahmet ve acil şifalar diliyorum. Az önce de Yüksekokul birincimizin de bahsettiği gibi gerçekten biz Mardin Artuklu Üniversitesi olarak 6-7 Ekim'den bu yana üniversite olarak gerek akademisyenlerimizle ve öğrencilerimizle boykot, paneller, tebliğler ve yürüyüşlerle hep bu işin Gazze, onurlu Gazze halkının yanında olduk. Ülkemiz ve milletimiz için güzel işler yapmanızı bekliyoruz. Ben daha fazla sözü uzatmadan tekrar her birinizi tebrik ediyorum. Rabbim yolunuzu ve bahtınızı açık etsin. Kalın sağlıcakla.
Midyat Meslek Yüksekokulu olarak 7 bölümümüz var. 7 bölümde gerçekten marka değerinde bölümler halindedir. Ve çok nitelikli gençlerimiz yetişiyor. Allah nasip ederse Sanat Tasarım Fakültemiz de inşallah 2 yıl sonra mezunlarını verecek. Orada da öğrencilerimiz devam ediyor. Böyle biraz çocuklar heyecan yaptı, kusurumuza bakmayın, affınıza sığınıyoruz. Ama önemli olan sizin burada olmanız, sizin burada oluşunuz, gençlerin başarısı, sizin varlığınız bizi mutlu ediyor. Şükrü Hocama da görev yaptığımız, beraber görev yaptığımız süre boyunca kendisinden çok memnunduk. Müteşekkirim. Huzurlarınızda başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun, şeref verdiniz. Kusurumuza bakmayın.
Bugün bu törende bulunmaktan, <clears throat> arkadaşlarımın başarılarını birlikte kutlamaktan ve kürsüye davet edilmekten dolayı onur duyuyorum. Bu hoş geldin bir veda aslında. Bugünün kıymetini bilin diye size küçük bir hatırlatma. Bugün arkadaşlarımızla birlikte geçireceğiniz son gün. İnsanları katleden bu zihniyeti kınıyor. Birincilik ödülümü Filistin halkının haklı mücadelesi için can veren ve bu mücadelede onların yanında olan bütün kardeşlerime ithaf ediyorum. Arkadaşlarımı tebrik ediyor. Gelecekteki hayatlarında başarılar diliyorum.
Başkanım. Teşekkür ederim.
Başkanı Sayın Atilla Yörüş'ü sahneye davet ediyorum.
Başkan. Bir dakika. Sayın Müftüm. Hocam bir tane de beraber çekelim. Öne alalım. Sağlı solu geç. Sağlı solu geç. Hocam buradayız hocam.
Ödüllerini vermek üzere Rektör Vekilimiz Profesör Doktor Reşit Yıldız'ı sahneye davet ediyorum. Sayın Kaymakamımız Ömer Faruk Özdemir'i sahneye davet ediyorum.
Midyatgündem.com. Haberin en doğru adresi.